Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün özellikle öğretmen adayları arkadaşlarımız ve üniversite sınavına hazırlanan öğrenci arkadaşlarımıza yönelik gelişim psikolojisi testi ile karşınızdayız arkadaşlar. Bundan sonra üniversiteye yönelik ve K P S S'ye yönelik çalışmalarımızla da karşınızda olacağız. Evet, bugün gelişim psikolojisi test no bir ile başlıyoruz. Öncelikle gelişim psikolojisi nedir? Ayrıca konu anlatımlarımız da olacak ama önce bir gelişim psikolojisini size kısaca anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gelişim, organizmanın döllenmeden başlayarak bedensel, zihinsel, dil, duygusal, sosyal yönden belli koşulları olan en son aşamasına ulaşıncaya kadar sürekli ilerleme kaydeden değişimidir. Gelişim bir süreçtir. Büyüme, olgunlaşma, öğrenme ve yaşantı sonucu kişide gözlenebilir. Nitelik ve nicelik boyutundaki değişmelerin tamamını içermektedir gelişim. Gördüğünüz gibi gelişim oldukça geniş bir kavram. İçerisinde büyümeyi barındırır, olgunlaşmayı barındırır, öğrenmeyi barındırır. Yaşanız, yaşantı sonucu kişide gözlenebilir her türlü niteliksel ve niceliksel boyuttaki değişimleri de içeren bir kavramdır. Evet, tanımımızı yaptıktan sonra şimdi on soruluk bir test var arkadaşlar. Bunları dikkatlice izleyelim. bir. Verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi savunma mekanizmalarının özelliklerinden birisi değildir diyor arkadaşlar. Organizma kaygılıyken savunma mekanizmalarına başvurur. Evet, çünkü kaygısını azaltmak için yapar bunu. Her insan savunma mekanizması kullanabilir. Evet, normal olan her insan savunma mekanizmasını kullanabilir. Aslında en doğru cümle o olurdu. C. Savunma mekanizmalarına birey bilinçli bir şekilde rahatlamak için başvurur diyor. Aa, burada bir soru işareti koyabiliriz arkadaşlar. Ne diyor? Birey bilinçli bir şekilde rahatlamak için diyor. D. Savunma mekanizmalarının çok fazla kullanılması sağlıksızdır. Evet, ruh dengesini bozabiliyor sürekli kullanırsak. E. Ger- gerçek çarpıtılarak algılanır diyor. Evet. C seçeneği arkadaşlar ne diyor? Birey bilinçli bir şekilde. Hayır, savunma mekanizmaları bilinçli değil, bilinçsiz olarak kullanılır arkadaşlar. Bu savunma mekanizmalarının bir özelliği değildir. Doğru cevap C seçeneği sevgili arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Piaget ile ilgili bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz Piaget gelişim psikolojisi içinde çok önemli bir yere sahiptir. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre eğitim ortamının düzenlenmesinde aşağıda verilmiş olan bilgilerden hangisi uygun değildir diyor arkadaşlar. Ne diyor? Bilişsel gelişim kuramına göre yalnız diyor. Dikkat edelim, ahlaksal gelişim değil. Hangisi uygun değildir?
Eğitim başlangıçta somut, evet en başta somut bilgilere dayanmalı, giderken somuttan soyuta doğru, akıl yürütmeye doğru bir yapılanma oluşmalıdır. Kesinlikle doğru. Ders konularının dışarıdan çocuğa sunulması bilişsel gelişimi hızlandırır. Ben buna bir soru işareti koyarım. C. Programlar işlenirken öğrenciler arasındaki bireysel farklılıklar unutulmamalıdır. Evet doğru, bireysel farklılıklar kesinlikle dikkate alınmalıdır. D. Eğitim gelişim teorilerine dayalı olmalıdır. Evet, gelişim teorileri gözden kaçırılmamalıdır Piaget diyor. E. Okul yaşama hazırlayıcı değil, yaşamın kendisi olmalıdır. Burası da çok önemli. Evet. Arkadaşlar burada karşımıza doğru cevap olarak B seçeneği çıkıyor. Ders konularından ders konularının dışarıdan çocuğa sunulması bilişsel gelişimi hızlandırır. Oysa ki E seçeneğinde ne diyor? Yaşamın kendisidir diyor, değil mi? Bir çelişki var. Doğru cevap B. Piaget'e Piaget'e göre bilişsel gelişim için hazırlayıcı, uygun bir durum değil B seçeneği. Geçelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Emre, pardon, Emre'den farklı büyüklükleri, farklı küpleri sıralaması, farklı büyüklükteki yanlış yazılmış, farklı büyüklükteki farklı küpleri sıralaması istendiğinde en büyük ve en küçük küpü belirleyebilmekte, ancak diğer küpleri doğru sıralayamamaktadır. A, en büyükle en küçüğü fark ediyor, sıralayabiliyor ama diğerlerini aralarında az fark bulunan, az büyüklük farkı bulunanları fark edemiyor, sıralayamıyor. Bu durum Emre, bu durumda Emre bilişsel gelişim sürecinin hangi döneminde olduğu söylenebilir arkadaşlar? Duyusal dönem, somut işlemler, duyusal motor dönem, somut işlemler dönemi ve işlem öncesi. Evet, eğer büyük, sadece büyük ile küçüğü fark edebiliyorsa arkadaşlar, diğerlerini fark edemiyorsa Emre işlem öncesi dönemdedir değil mi arkadaşlar? Doğru cevap E seçeneği olacak. İşlem öncesindeki dönemdeki çocuk bu küçük nüansları fark edebilecek zihinsel olgunlukta değildir. Geçelim dördüncü sorumuza. Ecem hem kendi beslemek, hem kedi beslemek istemekte, hem de hafta sonları kediye bakacak birini bulamazsan şehir dışına çıkamayacağını düşünmektedir. Hmm, hem kediyi beslemek istiyor hem de diyor ki eğer hafta sonu bu kediye bakacak birini bulamazsam şehir dışına da çıkamayacağım diyor. Hem kedi istiyor hem a burada bir mekanizma var değil mi? Ne yapıyor burada? Yaklaşıyor, kediyi beslemek istemekte. Burada yaklaşma var.
Ama şehir dışına çıkamayacağını da düşünmektedir. Burada da bir uzaklaşma, kaçınma var değil mi arkadaşlar? Bakalım ne diyor? Ecem'in içinde bulunduğu durum hangi tür çatışmaya örnek olarak verilebilir diyor. Yaklaşma, kaçınma, yaklaşma, yaklaşma, kaçınma, kaçınma, yaklaşma, engellenme, kaçınma, engellenme. Evet, yaklaşma, kaçınma var değil mi arkadaşlar? Şehir dışına çıkmaktan korkuyor, orada bir kaçınma var. Kediyi kesinlikle beslemek istiyor, burada da bir yaklaşma var. Büyük bir çatışma içerisinde, doğru cevap A seçeneği. beş. Aşağıda verilmiş olan bilgilerden hangisi insancıl yani hümanist yaklaşımın temel ilkeleri arasında olduğu söylenemez? Evet, insancılık, hümanist ne demektir? İnsana değer veren, temel değer olarak insanı gören, insanı her türlü değeri yaratan varlık olarak gören davranış kuramına biz ne diyorduk? Hümanizm, insancılık diyorduk değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım. İnsanın doğası iyidir. İnsan uyumlu, akılcı ve iyiye yöneliktir. Evet, insancılık hümanizmin temel ilkelerinden biridir. B. Davranış iç ve dış çevredeki uyarıcılara yönelik tepkilerin bütünüdür. Aa, olmaz böyle. Bakalım. İnsanlarda yaşantıları düzenleyen, bütünleştiren ve tepkilerini belirleyen bir benlik kavramı vardır. Evet, bir benlik kavramı kimde vardır? Kişide vardır değil mi? D. İnsan ayrıca kendini yöneten, yön veren ve denetleme gücüne sahiptir. Kesinlikle evet. Gelişme ve kendini gerçekleştirme güdüsü organizmanın temel güdüsüdür. Evet. Burada B seçeneği davranış iç ve dış çevredeki uyarıcılara yönelik tepkilerin bütünüdür diyor. Oysa ki hümanizm davranışçı kuramın özelliklerini barındırmaz içinde. B seçeneği kime aittir arkadaşlar? Davranışçı kuramın özelliğidir. Geçelim altıncı soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi demokratik anne baba tutumları arasında değildir? Evet, demokratik anne baba tutumu olmayanı bulmamız isteniyor altıncı sorumuzda. Çocuğun bağımsız ve bireyselliği destekler. Evet, kesinlikle. Kesin ve katı kurallıdır. A. Kesin ve katı kurallık demokratik anne baba tutumunda yer alan bir durum değildir. Çocuğa yönelik baskı ve zorlama yoktur. Evet. Çocuğun soruları içtenlikle cevaplandırılır. Evet. Çocuk olumlu davranışlar için takdir edilir. Evet. Ancak kesin ve katı kurallar vardır özelliği demokratik anne babaya ait bir davranış değildir. Geçelim yedinci sorumuza arkadaşlar. Yedinci sorumuz bizden ne istiyor bakalım.
Bireylerin kimlik ile ilgili tüm kararlarının anne baba tarafından alınması ve bireyin her, herhangi bir kimlik arama sürecine yönelmemesi aşağıdaki kimlik statülerinden hangisiyle açıklanır? Evet, kişi kendi kimliğini kendisi aramıyor, kimliği kişiliğini oluşturan anne babadır diyor. Bu hangisiyle açıklanır arkadaşlar? Başarılı kimlik, ipotekli kimlik, dağınık kimlik, moratorium, kargaşalı kimlik. Elbette ki bir başkasına bağımlı olmak anlamına gelen nedir arkadaşlar burada? İpotekli kimlik yaklaşımıdır bu. Doğru cevap B seçeneği. Kesinlikle kendi kimliğini oluşturmaz. Birilerinin onun yerine o kimliği oturtması beklenir. Buna da başkasına ipotekli denir. Geçelim sekizinci sorumuz. Öncüller verilmiş uzun bir soru. Bakalım kö- soru kökümüz bizden ne istiyor? Yukarıdaki ifadelerden hangisi son çocukluk döneminin gelişim görevleri arasında değildir? Evet, son çocukluk döneminin gelişim görevlerinden biri ol- olmayanlar hangileridir diyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle sorumuzun tamamı görünsün. Evet. Değerleri ve vicdan anlayışı gelişir. Bu son çocukluk döneminin gelişim görevleri arasında olmayan bizden isteniyor. Evet, değerleri ve vicdan anlayışı gelişir. Son çocukluk döneminde değer gelişir mi arkadaşlar? Hayır, bu son çocukluk döneminin görevleri arasında değildir. Buna bir eksi koyuyoruz. Daha doğrusu artı koyalım. Yani bir tane seçeneğimiz bu. Katı yiyecekleri çiğnemeyi ve yutmayı gerçekleştirir. Kesinlikle burada bu var arkadaşlar. Bu görevleri arasındadır. Yani bunu yerine getirir artık o yaşta. Bir sonraki, kendi kendine yemek yiyebildiği gibi kendi kendine giyinebilir. Kesinlikle bu dönemde bunu yapabilir. Kişisel bağımsızlığı oluşmuştur. Son çocukluk döneminde kişisel bağımsızlık hala söz konusu değildir. Yani bunu hala yerine getirmiş değildir. dört de var arkadaşlar işin içinde. dördü de gerçekleştiremez. Kendine yönelik tutumlar geliştirir. Aa, eğer kişisel bağımsızlığı hala oluşmamışsa kendine yönelik tutumları da hala gelişmemiştir demektir arkadaşlar. Bu da var. Gerçekleştiremedi. altı. Aile içinde duygusal bağımsızlığını kazanır. Evet, ne diyor? Aile içinde duygusal bağımsızlık. Evet, aile içinde son çocukluk döneminde duygusal bağımsızlığını kazanır. O halde yerine getiremediği hangileri arkadaşlar? bir, dört ve beş. Var mı öyle bir seçeneğimiz? bir, dört ve beş. Burada iki bozuyor, altı bozuyor zaten, sadece olmaz. Yok mu yoksa? Evet, bir, dört ve beş, evet varmış E seçeneği arkadaşlar. bir, dört ve beş son çocukluk döneminin gelişim görevleri arasında olmayan seçenektir. Tekrar görün şöyle bir arkadaşlar. Evet, videomuzu durdurup yeniden kendiniz de inceleyebilirsiniz. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Bu durum dil gelişim kurallarından hangisiyle açıklanır? Burada iki tane B yazmışız. Bu durum dil gelişim kurallarından hangisiyle açıklanır? Bakalım hangi durummuş arkadaşlar bu durum. Sevimli kediyi gören Ceren, burada sevimliden sonra virgül, kediyi gören Ceren bebek sevinçle ma ma diye sesler çıkarır. Bunu gören anne ise mama dedi diye sevinir. Bebeği bebeğe gülümser ve ağzına biberonu uzatır. Ceren bebeğin annesinin bu davranışından sonra aynı sesleri tekrarladığı görülür. A nedir arkadaşlar? De göstermiş olduğu herhangi bir tepkiye dışarıda gelen bir e, uyarıcı var değil mi? Bir pekiştireç var. Bir pekiştireç. O halde bu nedir? Etki, tepki. Biz buna ne diyorduk? Davranışçı kuram değil mi arkadaşlar? Davranışçı kuramdır bu. Gelişim, dil gelişim kurallarının hangisiyle açıklanır? Davranışçı kuramın görüşlerine göre dil açıklanmıştır burada. Geçelim onuncu sorumuza. Var mı? Varmış. Freud sorusu arkadaşlar. Bir, biliyorsunuz Freud, e, Sigmund Freud an, e, derinlik psikolojisinin id, ego, süper ego biliyorsunuz çok ünlüdür arkadaşlar. E, hipnoz yöntemi kullanır. Bakalım burada Freud'un neyi sorulmuş? Freud'un kişilik kuramına ilişkin olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, güzel bir soru. Bakalım süperego bireyle doğuştan bulun. A, süperego bireyde doğuşta bulunmaktadır. Soru işareti koydum. Ego kişinin objektif, gerçekçi yönünü oluşturur. Evet, çünkü ego kişinin akılcı yönüdür. Bu doğru. Süperego kişiliğin vicdan ahlaki yönüdür. Kesinlikle doğru. İd ve süperego arasında mücadele bireyde kaygı yaratır. Evet, savunma mekanizmaları da zaten buradan doğar arkadaşlar. İd kişiliğin ilkel yönünü oluşturur. Doğru. Süperego kişiyle doğuşta bulunmaktadır. Hayır. İd kişide doğuşta bulunmaktadır arkadaşlar. Yani A seçeneği Freud'un kişilik kuramının özellikleri arasında yoktur. Bu kesinlikle yanlıştır. Süperego toplumsal yönüdür. Bireyin toplumsal yönüdür arkadaşlar. Hangi seçenekte verilmişti? Evet, C seçeneğinde kişiliğin vicdan ve ahlaki yönünü, yani toplumsal yönünü oluşturan kısmıdır. Evet sevgili arkadaşlar, testimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde ve testimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın.